Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir haftayı Yalı Çapkını'nda geride bıraktık. Sizler de Yalı Çapkın'ın bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Dizimize ait zaten detaylar gelir gelmez de buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Reytinglerimiz ne durumda? Reytinglerimize bakarsak her geçen hafta maalesef ki arkadaşlar reytinglerimiz düşüyor. Yalı Çapkını sevenler Yalı Çapkın'ın herhangi bir şekilde erken final yapmasını istemiyorlar açıkçası. Ama dediğim gibi arkadaşlar reytinglerimizin bu denli düşmesi gerçekten Yalı Çapkını dizisini bir erken finale yürütebilir. Tabii ki de bizler böyle bir şey olsun istemiyoruz. Ama dediğim gibi benim tahminime göre önümüzdeki haftalardan itibaren artık yavaş yavaş reytinglerin çıkacağı yönünde bakalım. Detaylar gelir gelmez sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için lütfen kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.